İnnellezîne yaghuddûne asvâtekum inde Rasûlillah. O Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında seslerini kısanlar var ya, o seslerini kısanlar ses tonuna dikkat edenler. Yani daha önceki yaptıkları hatayı telafi etmek amacıyla kendilerine çeki düzen verenler. Kendilerini toparlayanlar. Ha ben bu yapmış olduğum hatadan bundan sonra artık yapmayacağım diyenler. Onlar için اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ امْتَحَنَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ لِلتَّقْوَى. Allah onların takvasını ölçmek için bunları imtihan etti zaten. Yani yapılan şey Allah Subhanahu ve Teala onların kalplerin takvasını imtihan etmek için bunu yaptı diyor. Zaten amaç bu. Yani kitap ve sünnet karşısındaki tavrını ve tutumunu görmek istedi Allah Subhanahu ve Teala. Lehum mağfiretun ve ecrun azim. Onlar için bağışlanma var ve onlar için büyük bir ecir, büyük bir mükafat var. Kim için? Hatasını anlayıp hatasından gerisin geriye dönenler için. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurâti ekseruhum lâ ya'kilûn. İnnellezîne yunâdûnek, sana seslenenler, nida edenler, min verâil hucurat, o hücrelerin arkasından sana seslenenler. Bilmiyorum yani denk gelmiş misinizdir? Köylerde genelde böyle bahçesi büyük olduğundan, geniş olduğundan dolayı adam bahçeye girdiği zaman böyle bağırmaya başlar yani. Ahmet, Mehmet her neyse yani. İşte aynı o şekilde bu gelen bedeviler de, yani Akra bin Habis diyorlar, geldi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hücrelerinden bir tanesinin yanında yüksek sesle ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çık, ben seninle konuşmaya geldim diyor. Ve diyor ki biz öyle bir kavmiz ki ya da ben öyle bir adamım ki benim yücelttiğim, övdüğüm adam yücelir. Benim hani hakkında kötü konuştuğum ve düşürdüğüm adam da düşer diyor yani. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu ancak Allah yapar diyor yani. Yani Allah dilediğini düşürür, dilediğini de yükseltir yani. Sen kimsin diye. Ve Allah Subhanehu ve Teala ne diyor? İnnellezîne yunâdûnek min verâil hucurat. O hücrelerin arkasından seslenen, bağırıp çağıran, seslerini yükselten, yani sana hadsiz bir şekilde davranan, haddini bilmeyen, seninle konuşurken ya da sana hitap ederken kendi uslubunu ve tavrını bilmeyen o kimseler var ya, ekseruhum la ya'qilun, onların çoğu, yani içerisinden belki akıllı olanlar vardır ama çoğu akılsız olan kimselerdir. O topluluk içerisinde belki bir iki tane akıllı vardır ama onların çoğu, ekseriyeti Akılsız kimselerdir. Demek ki arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir hadisi varken yani o hadisi nötr hale getirecek şekilde kendi düşüncesini, fikrini, akidesini öne çıkaran adam akılsız bir adamdır. İnsanlara göre çok akıllı da olsa ve aynı zamanda ilim ehline karşı pervasızca davranan, saygısızca davranan adam da aynı şekilde akılsız bir adamdır. Her ne kadar kendi kavmi ve toplumu içerisinde akıllı bir adam da olsa. Ki Akra bu sözü söylediğine göre demek ki kendi toplumu içerisinde birini hicvettiğinde ne oluyordu? İnsanlar onu küçük görüyorlardı. Yani onu övdüğü zaman da insanlar onu övüyorlardı ki bu özgüvenle kalktı bu ifadeyi kullandı Peygamber Aleyhisselam. Bizim burada yani hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında imamlarımıza, önderlerimize ve dindeki büyüklerimize karşı tavır ve tutumumuzda ne yapacağız? Kendi üslubumuza dikkat edeceğiz. Edep ve adabımıza dikkat edeceğiz. Onların yapma dedikleri şey eğer senin için yapman farz olan bir şey değilse yapmaman evladır. Edeptir. Yapman ise edepsizliktir. Ve bu Allah'ın edepsizlik dediği bir meseledir. İnsanların değil, Ahmet'in, Mehmet'in değil. Bu hususta değerli arkadaşlar kendimizi iyi kontrol edeceğiz.